Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer dayımızın bize bir hediyesi vardı. Dün biz açtık, baktık, oynadık ama şarja takmamız gerekiyordu. Şarja taktık onu. Şimdi bugün yine onunla oynayacağız, değil mi Elif? O zaman gelsin oyuncağımız. Oyuncağımız geliyor. İşte oyuncağımız. Ne diyelim buna? Kelebek kız mı diyelim? Uçan kız mı diyelim?
Uçan peri.
Uçan peri diyelim. Uçan perimizi bir gösterelim mi arkadaşlarımıza? Hadi bakalım, işte uçan perimizin böyle kanatları var.
Uçuralım mı?
Efendim, tamam baban uçursun bize, kanatları var.
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hatta içinden iki tane de yedek kanadı çıktı kırılırsa diye.
Hazır mısınız?
Bakın şimdi uçan peri neler yapıyor.
Hazır mısınız?
Işıkları yandı. Woo!
Ah.
Olmadı. Uçamadı mı? Uçan peri.
Bir daha.
Uçan perimize ne oldu babası? Uçamıyor. Aa, Elif neden? Nasıl olur böyle bir şey? Elif babasına şu an <laughs> güç veriyor.
Elif kaybediyor. Şimdi. Kanatları kapatalım. Bir daha deneyelim.
Aa, uçan perimizi babamız tamir edebilecek mi?
Bir daha deneyelim.
Hadi bakalım.
Sanırım oldu.
Yeah!
Bırakalım mı?
Evet.
Bırakıyoruz.
Aa, perimiz.
Bana elimi gelsin.
İşte perimiz, uçan perimiz.
Bana.
Aa, Elif.
<laughs> Oh! Uçan peri avizeye çarptı ve düştü.
Hadi bir daha çalıştır.
Benim.
Çalıştıracağım.
Anneciğim ışıklara çarptı değil mi?
Gel burada yapalım, ışıklara çarpmasın.
Hadi bakalım.
Bir daha
Şimdi tekrar deniyoruz uçan perimizle. Kafana mı çarptı?
Şimdi
Hadi bakalım.
bırakıyorum. Hazır mısınız?
Uçan perimiz
Bıraktım.
uçtu. Evet, aşağıdan böyle elimizle dokunuyoruz hafifçe. Ve uçan perimiz yükseliyor.
Bana da.
Hadi Yusuf istiyor uçan peri, Yusuf'a git. Aa, Elif yap. Aa, Elif.
Elif niye ışıklara vurdun kızım?
<laughs> Elif tam anneciğim sen onu uçurmuştun ki ışıklarımıza çarptı.
Uç yapalım, uç. Uç peri, uç.
Uç güzel perimiz, uç. Woo!
Ah.
Aa!
Ben bunu alacağım, bunu.
Tamam, hadi bir daha.
Uçan perimiz. Uçan perimize neler oldu böyle?
Bir daha.
Ben bunu alayım.
1, 2, 3.
Hadi bakalım Yusuf. Hadi bakalım şimdi Yusuf uçuracak onu. Babası onu bir havalandırsın.
Ben tutuyorum ben.
Heh.
Uçuruyorum.
Hazır mısın? Oh!
Bana
Böyle aşağıdan biraz böyle dokunuyorsunuz. O uçuyor. Hadi Yusuf'un eline, Yusuf'un eline. <laughs> Hadi Elif'in eline. Evet, evet.
Yakalayamıyorum.
Yusuf'un eline, Yusuf'un eline. Ya Yusuf'un eline gelene kadar Elif elliyor onu. Ya uçan peri, uçan peri nerede kaldın? Bir dakika. Uçan perimiz düştü. Elif bakayım anneciğim. Bakayım anneciğim ağlıyor mu? Bakayım.
Benim.
Bakayım anneciğim, bakayım ağlıyor mu? Ay güzel perimiz ağlama. Ağlama, tamam tamam. Sarıl ona birazcık Elif. Tamam çok uçtu. Sarıl onu biraz sev.
Biraz tutalım mı?
Tamam bir baksınlar babası. Elif de sevsin, Yusuf da sevsin. Tamam bırak şimdi kardeşin de sevsin anneciğim. Tamam.
Heh, yok ağlama.
Ağlamadı. Hadi uçuruyoruz. Hadi son kez uçuralım onu.
Bakalım bu sefer yakalayabilecek.
Bakalım kim yakalayacak?
Kimse yakalayamaz beni.
Işıkları yandı, kanatları dönüyor. Uçan perimiz.
Bana
Aa, hadi Yusuf.
Aa!
Aa, <laughs> Yusuf koş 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 anneciğim koş.
Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
<laughs> Yusuf koş.
Yakalayamadım da.
Aa! Ya Yusuf.
Şuraya daha koyalım.
Neler yapıyor anneciğim uçan peri?
Ben bunu alacağım baba.
Başladık.
Bana da.
Peri kaç para?
Ben bunu alacağım.
Al.
Yusuf hadi gel arkadaşlarımızla biz anlatalım uçan perimizi gel. Gel anneciğim anlatalım. Bakalım kanatlarına bakalım. Nasıl çalışıyor ona bakalım. Işıkları nasıl yanıyormuş ona bakalım.
Uçan perimizin kanatlarını gösterelim. İşte böyle kanatlarımız var.
Bunu.
Evet, ışığı nereden yanıyordu bunun? Babası yaksana bize. İşte tut bakalım elinde. Sen tut bakalım elinde. İşte ışığı oradan yanıyor. Böyle elbisesi var. Saçında tokası var. Uçan perimiz şarjlı.
Bunda var, bunda var, bunda var.
Onu şarja takıyorsunuz. Şarjı dolduğu zaman böyle uçuyor arkadaşlar. Çok eğlenceli. Yusuf uçur bakayım onu. Yusuf eliyle uçuruyor. Hadi baban uçursun. Pembe kanatlı uçan perimiz.
Uç bakalım. Uç.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Peri uç.
Uçuyor. Gene başladık uçmaya.
Bana da bana da, bana da.
Evet, uçan peri Yusuf dokunmak istiyor. Hadi aşağıdan böyle birazcık dokunduğunuzda o havalanıyor. Ama dokunamazsınız veya bir yere çarparsa da düşüyor. Önemli olan onu düşürmeden uçurmak. Değil mi Yusuf?
Böyle çantayı. Deniyor, deniyor, deniyor.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor ve uçuyor uçan perimiz. Biz uçan perimizi çok sevdik arkadaşlar. Dayımıza çok teşekkür ederiz. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yusuf, arkadaşlara güle güle yapalım mı uçan periyle?
Yine de.
Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz.